Değerli izleyicilerimiz,
Ege'den dünyaya, Didim'den sesleniyoruz. Didim'de Yılın Enleri ödül töreni oylamasındayız.
Evet, saygıdeğer konuklar, herkese iyi akşamlar. Umut Kaşan hanımefendinin İdea Dergisi editörü olarak Didim Enleri programıyla Didim sosyal hayatına getirdiği yeni nefes için teşekkür ediyorum. Başarıların devamını diliyorum. Ödül alan arkadaşlarımızı da kutluyorum.
çok teşekkür ediyoruz.
<laughs> Yılın estetik harikası anketimizde en çok cevap alan sorulardan biri oldu. Efendim Medusa önemli bir tarihtir Didim için. Çirkindir Medusa, yılan kadındır. Fakat Altınkum'da şahane bir Medusa heykeli gördünüz. Çünkü o yılın estetik harikasıdır. Çünkü Medusa aslında çok güzel bir kızdır. Didim için de çok anlamlıdır. Onun için bu soruya verdiğiniz cevaba çok teşekkür ediyoruz. Ve elbette yılın e, iş dünyası ödüllerine çok teşekkür ediyoruz. Top Yılın en başarılı kadın girişimcisi Selma Yallıkurt. Lütfen sizi sahneye davet ediyoruz. Bahçıvan Pide Salonu efendim kendileri. Yılın en başarılı erkek girişimcisi Mehmet Yavuz, Cosby Pub. Neden ödülleri biliyormuş gibi alkışlıyorsunuz? Lütfen daha büyük alkış.
Yılın sosyal medyayı en etkin kullanan işletmecisi Coldwell Banker Arsemia Gayrimenkul adına Sami Yalçın ve yılın sosyal medya fenomeni ödülünün de sahibi oluyor kendisi, aynı zamanda alkışlarınızla davet ediyoruz.
Sami Bey aynı zamanda yılın sosyal medya fenomeni ödülü aldı. Kendilerini tebrik ediyoruz. Yılın en iyi bankacılık hizmeti önemli bir ödüldür. İş Bankası Didim. Çok teşekkür ediyoruz kendilerine. Ama bu sefer Altınkum Şube değil, Didim Şube aldı.
Yılın en yenilikçi, başarılı işletmesi ve gecemiz sponsorlarından üç Mevsim Mühendislik Mimarlık Ünal Aykaç'a özel ödül.
Gecemiz ana sponsorlarından
Çok teşekkür ediyoruz, sağ olun.
Ünal Bey, sizi sahneye davet ediyoruz. Gecemiz sponsorlarından üç mevsim.
Ve yine yılın en çok istihdam yaratan firması. Evet, doğrudur.
İstihdam yaratıyor.
Hak veriyorum yani, hak veriyorum.
<laughs>
Didim'de olduğum dönemde çok sevdiğim arkadaşım yine Saygın Yapı Grup Ercan Saygın alkışlarınızla.
Abi git buradan. Yılın reklamını en iyi yapan firması Didim Seyahat Savaş Cengiz. Didim Seyahat dergisi yaptı kendisi. Didim Seyahat'e teşekkür ediyoruz.
Bu arada az sonra yılın magazin ödülleri. Sevdiğimiz konulardandır. Az sonra magazin ödüllerini vereceğiz efendim.
Efendim toplu halde bir fotoğraf ve ondan sonra ödül töreni için Hilmi Bey.
Didem'deki canlı yayınımız devam ediyor. C N R Mimarlık İnşaat'a tekrar teşekkür ediyoruz. Ana sponsorumuza değerli misafirler Mado Didim'e, üç Mevsim İnşaat'a, T N Yapı'ya, Yonca Yapı'ya, Eminet Steakhouse'a çok teşekkür ediyoruz.
Yonca Yapı.